Herkese merhaba. Kendime bir YouTube kanalı açmak istedim. Bakalım neler olacak. Yapılmamış şeyler yapmayı planlıyorum. Mesela ürün incelemesi gibi. YouTube'a bir çığır açalım. Benim adım Furkan. Daha önceden, gerçi hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Bir YouTube kanalımız vardı, Bilir Kişi Değiliz diye. Arkadaşımla beraber kitap incelemeleri yapıyoruz. Kısmetse orada yine farklı farklı kitap incelemeleri yaparız. Ben de kendi başıma böyle farklı bir konsept oluşturup hani kendi yeni öğrendiğim şeyleri ya da ne bileyim yeni aldığım bir şeyleri beraber paylaşabileceğim bir kanal olsun dedim. Hem bana da hatıra olur. Tutmasa bile bir şeyleri yapmaya, bir şeylerle uğraşıp denemiş olurum diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Neyse, çok fazla uzatmayayım şimdi, ilk videodan kısa keseyim. Bugün ürün incelemeyle başlamak istedim. Birazcık geç kalmış bir ürün inceleme olabilir ama yani çünkü çıkalı çok zaman oldu, aylar oldu. Swatch'ın Blancpain ortaklığıyla beraber, daha doğrusu beraber çıkardıkları, zaten çatı şirketleri aynı bu şirketlerin, bu saat firmaların ortak çıkardığı saatini incelemek istiyorum. Kutu açılışı diyeceğim ama kutuyu daha önceden açtım, yalan olmasın. Ama yine de orijinaline yakın şekilde bırakmış olduğumu diye düşüneyim. Tabii böyle uzaktan hani çok fazla kameram olmadığı için profesyonel kutu açılışını buradan izleyeceksiniz. Böyle dışında bir karton, bir plastik var. Ben Antarctic Ocean modelini aldım. Ürün dört yüz dolar. San Francisco Swatch şubesinden aldım. Aslında ilk başta Moon, Moon Swatch'lara bakmak istiyordum. Omega ve Omega ile beraber çıkardıkları saate bakacaktım. Hani onu belki ilgimi çeker diye gitmiştim. Daha sonra bu saati gördüm. Yani diğerleri biraz daha oyuncak gibi geldi ve kuartz saatti. En azından bu mekanik bir saat. Her ne kadar içindeki mekanizmaya pek saygıdeğer bir mekanizma olarak görülmese de piyasada. Çünkü tamir edilemeyen bir mekanizmaymış. Hani bozulduğu zaman saat çöp oluyor diyorlar. İnternetten araştırdığım kadarıyla. Ama mekanizma çıktığı ilk günden beri hala çalışan saatler olduğunu söyleyenler de var. Yani umarım bozulsa bile ilk iki sene içinde bozulsun ki garanti kapsamında değiştirebileyim. Neyse, devam edelim. Şimdi saatimiz böyle güzel bir kutuda geliyor. Bunu açacağız birazdan. Ondan önce şöyle bir bütün ortak çıkardıkların saatleri gösterdikleri Arctic Ocean modeli olsun.
Daha sonra Pacific Ocean modeli, Atlantic Ocean gibi gibi, yani Swatch'ın sitesine girip zaten bütün modelleri görebilirsiniz. Burada bütün modelleri gösteriyor bu serideki. Ben bu Antarctic Ocean serisini aldım. Burada saatin özelliklerinden bahsediyor ve hangi seriden aldıysanız, işte Antarctic Ocean'da zaten kutunun dışında da olan dünyanın mesela yüzde beşini kapladığını söylüyor. Tamamen buzla kaplı olduğunu Antarktik Okyanusu'nun ve resmi bir zaman diliminin olmadığından bahsediyor burada. Onunla alakalı üç farklı bir tespiti var olan gerçekleri yazmışlar. Burası birazcık işin reklam kısmı. Yani Blancpain markasına çok fazla aşina değilim açıkçası ama tasarım hoşuma gitti. Yani farklı bir şey olsun dedim. Tabii ilk saatiniz olacaksa genelde biraz araştırdım. Hani kimse zaten önermiyor bunu. Çünkü kullandıkları malzeme biyoseramik, seramik. Ben ilk defa bunu kullandım. Hani çok rahatsız edici bir malzeme değil ama yine de siz bilirsiniz. Hani gidip bir görün. Ama bu fiyat bandına ilk başlangıç saati olarak çok daha güzel saatler alabilirsiniz. Hani ben şimdi size tavsiye vermeyeyim ama araştırırsanız zaten çok daha güzel bir mekanik saatler bulabilirsiniz. Otomatik mekanik saatler. Şimdi gelelim saatimizin açılışına. Kutusu da böyle. Şimdi saatimiz böyle güzel bir kutuda geliyor. Benim çok hoşuma gitti. Bunları öyle kenara çekeyim, engellemesin. Böyle açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Hop. Ne çıktı? Büyük çıktı. Evet. Burada gördüğümüz gibi böyle bir, ben tam düzgün paketleyememiş olabilirim. Şöyle göstereyim size saati. Saat böyle bir NATO kayışıyla beraber geliyor. Aslında kayışın renkleri çok güzel ama zaten büyük olan saati ve yüksek olan saati daha da yükselttiği için yani genel olarak çok rahatsız etti beni. O yüzden kayışını da değiştirmek istiyorum. Bu videonun sonunda, daha doğrusu saat anlatımı bittikten sonra hani kayışını değiştirmeyi de beraber yapmayı deneyeceğim. Bakalım becerebilecek miyim? Bir tane değiştirebilecek bir kayış aldım. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bunu böyle takıyoruz. Bunu buradan geçiriyoruz. Bunu buradan geçiriyoruz derken bir diğer sıkıntı da bu NATO kayışlarda hani bunu böyle takarken burada yeterince boşluk bırakmamışlar. Ve kayışın kalan kısmı alt tarafa çok zor giriyor. Bu da sıkıntılarından biri. Ya bileğiniz biraz daha büyükse çok fazla rahatsız etmeyebilir ama yani yüksekliği bayağı yüksek kalıyor. Bakın şu şekilde göstereyim.
Ha, görüntü olarak benim hoşuma gitti. Hani bu tarz bir diver saatim olmamıştı. En azından hani farklı bir tarzı da olur. Tabii mekanizması bozulmaz diye ümit ediyorum. Ve plastiği de çok kolay çizildiğini söylüyorlar ama göreceğiz. Camı Swatch'ın Omega ile beraber yaptığı, çıkarttığı o Swatch'larla Speedmaster serisine göre daha dayanıklı olduğunu söylüyorlar. Çizilmeye karşı dayanıklı cam ürettiklerini söylüyorlar. Şimdi bu kayışı çıkartayım. Bu saatin sevdiğim bir diğer yanı da bir saniye gördüğünüz gibi takması çıkartması birazcık eziyet. O kadar dar yapmışlar ki. Çıkartalım saatimizi. Evet. Şimdi saatin hoşuma giden bir yanı da mekanik saat olduğunu söylemiştik size. Sistem elli bir Swatch'ın kendi mekanizmasını kullanıyor. Saatin arka tarafına böyle her saatte özel bir kısım koymuşlar ve mekanizmayı da görebiliyorsunuz burada. Benim elli Fathom serisinde tam olarak yanlış olmasın koydukları, koydukları şeyi size tam olarak söyleyeyim. The Nudibranch diye bir şey. Tam olarak nedir? Benimkisi Tritoniella Belli'miş. Nedir ne değildir çok fazla bir bilgim yok ama internetten bakarız daha sonra. Bunu siz de araştırın, ben de. Arkasındaki şekil bu. Hani ben size buradan o yakın çekim saati göstereyim falan. İnternetten açıp bakarsınız zaten ona ama şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim. Şimdi sizinle beraber saatin kayışını değiştirmeye çalışalım. Bakalım kayıt açısı ve normal çekimler hani nasıl başarabilecek miyiz görelim. Evet arkadaşlar, şimdi saatin kayışını değiştirmeye çalışalım. Saatin arkasını tekrar size göstereyim, böyle biraz daha hani yakın çekim oluyordur diye düşünüyorum. Zaten kayışın bir kısmını çıkartmıştık. Şimdi şu nota kayıştan tamamen kurtulalım. Yani güzel, hani takılabilir. Özellikle hani bileğiniz biraz daha büyükse. Yine hani çok fena değil. Renkleri hoşuma gitti. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi bunun kayışlarını değiştirmek biraz daha çetrefilli. Bu elli Fathom serisine orijinaline bağlı kalmak için vidalı yapmışlar. Bir de size göstermeyi unuttuğum bir şey vardı. Onu da göstereyim. Hani bu dalgıç saatlerinde olan şey zaten. Yani ben de öyle duydum olduğunu. Bu benim ilk dalgıç saatim olduğu için. Ama gördüğünüz gibi burada bir dönen bir mekanizma var ve burada hani yeni öğrendiğim kadarıyla bunun mekanizması, dalgıçlar bunu ayarlıyor. Mesela diyelim ki on beş dakikalık tüp. Yelkovan buraya geldiği zaman tüplerinin biteceğini ve dışarıya çıkmaları gerektiğinden haberdar oluyorlarmış. Bu da böyle bir bilgi olarak kalsın. Şimdi bunu sıfır konumuna getireyim. Tamam. Şimdi iki tane vida gerekiyor ama benim çeşitlerimde bir tane uyan tornavida bulabildim. Diğerini bulamadım. Birazcık buradan ufak bir zorlama gibi olacak ama Burası sabit tutacak, burası çıkartacak. Gördüğünüz gibi bir taraf sabit tutarken bir tarafta çıkartıyor vidayı. Ve şu şekilde çıkartmış oluyoruz. Bir tarafı çıkarttık. Şimdi diğer tarafa gelelim. Buradan sabit tutalım. Buradan çevirelim. Boşa dönüyor gibi hissediyorum. Tam tutturamadım. Şöyle. Heh. Bunu da çıkardık. Şimdi bunu da böyle çıkardıktan sonra şuraya koyalım. Umarım düşüp kaybolmaz. Bir de onunla uğraşmayalım. Bunları şimdi kenara koyalım. Böyle internetten kendime silikon bir kayış aldım. Yani ne kadar kalitelidir, ne kadar iyidir çok bir bilgim yok ama göreceğiz. yirmi bir milimetre aldım. Bunun bir de sıkıntısı şu, yirmi bir buçuk milimetrelik çapı var. Hani farklı bir şey. Nerede absürtlük varsa orijinaline bağlı kalmak için biraz öyle. O yüzden insanlar çok beğenmiyor. Hani şikayetçiler. O kadar para verilir mi diyorlar. Haklı da olabilirler. Şimdi, şimdi bu şekilde takarsak orijinal şeyiyle bir tık dışarıda kalabilir. O yüzden bunu silikonunu, kendi orijinal şeyini çıkartıp asıl orijinalini takalım. Tabii bunu şu ucunu şuradan çıkartmam lazım. Bakalım, belki burayı keserim, belki kesmem. Videonun uzunluğuna göre değişir ama şu kısmı çıkartmaya çalışıyorum. Daha önce hiç çıkartmamışım silikon bir kılıftan. Birazcık uğraştıracak beni. Ama eninde sonunda hallederiz diye düşünüyorum. Dünyanın sonu değil ya.
A few moments later.
Evet, bunu da çıkarttık. Şimdi geldik işin civcivli tarafına bakalım. Bu iyi, güzel. Rahat giriyor içine. Bu da bu taraftan böyleydi. Tamam. Şimdi bunu şöyle takalım. Şöyle, daha doğrusu ters düz böyle, tamam. Altından başlayalım. Altındaki kayışı taktık, içinden geçti. Diğer tarafa geldi. Oo. Hala.
Bunu da ne tarafı? Vida tarafı, bu tarafa. Bunu da önce şuradan azıcık geçirelim. Daha sonra kayışımızın içinden geçirelim. Bu kayış diğer taraftan çıktığında da diyelim, deliği nerede bunun? Ha, deliği kayboldu. Bir şey yanlış mı yaptık? Niye girmiyor bu içine? Sanki bir şeyi yanlış yaptık gibi burada. Allah Allah. Buradan böyle bir öyle bir böyle derken heh, deliği tutturamamışız. Tamam, şimdi gelelim üsttekine. Bu bizim ana şeyimiz. Diğer taraftan tutturmam gerekecek ama şöyle bir basitinden şey yapıyorum. Bir vidası tutsun diye. Alt tarafı da aynı şekilde takalım. Aa, bir dakika, yanlış bir şey yaptık arkadaşlar. Ben bunun parçaları yukarıda bırakmak yerine aşağıda bırakmışım. Şimdi uğraş dur. İnşallah tam takılmamıştır diyeceğim. Takılmamış gibi duruyor. Şuradan çeksem çıkacak gibi. Öf, vidalı sistem öf yani. Bana demek ki o yüzden olmuyor olmuyor diye şey yapıyordu. Yine uğraştırdı o kadar ama bir sebebi varmış. Yani bunu iki tane de bir tanesi iş görür gibi ya. Yukarıdan zorlayarak da çıkartırız olmazsa. İkisini de takalım. Şöyle şimdilik. Zaten zorlaya zorlaya silikon kayış da şimdilik bir sıkıntı yok. Yalan olmasın. Şey yapmayalım. Gayet güzel, kaliteli bir kayışmış. Hoşuma gitti. Yani bilmiyorum, hani tavsiye gibi olmasın ama reklamları ben kendim öyle internetten gördüm aldım. Archer diye bir kayış markası. Hoşuma gitti benim ama. Kalitesi iyi. Hoş bir silikon kalitesi var en azından. Gene şimdi deliği tutturalım. Delik delik delik. Heh, tamamdır. Şimdi gelelim vidamızı tekrar şöyle bir içine sadece sokalım. Kalsın içinde. Kal içinde. Tamam. Alt tarafın vidasını da takalım. Daha sonra diğer taraftan sıkıştırarak Tam şekilde takacağız inşallah. Bakalım şimdi buradan bunu tutturdum. Buradan bu tarafa geldim. Buradan tuttum bunu, hop. Şimdi sık sık sık, hop, tamam, daha dönmüyor. Şey yap, yalama yapmayalım vidamızı. Buraya geldik. Bunu da tak çevir tak çevir, hop. Bir, iki. Durdu gibi, tamam. Evet arkadaşlar, hani çok bir kolay bir süreç gibi gözükse de şu vidalı sistem beni birazcık uğraştırdı. Bir de bu kolay tak çıkar mekanizmaları olması. Ben bunları yedek yaparım. Fazladan mekanizmam oldu. Çok hoş oldu bence. Hani da hem de takması çıkarması da artık daha kolay olacak saati. Şöyle yapıp şu delik iyi gibi. Gördüğünüz gibi gayet hani rengi de çok fena değil. Belki farklı şu kayışık gibi farklı ton renklerin olması birazcık daha hoş duruyor ama hani bu da fena değil. Benim hoşuma gitti. Şimdi internette hani bu her ne kadar camın çizilmeye dayanıklı olduğunu söyleseler de baktım ki adamlar şey satıyor ve internette, Reddit'te falan da hani alıcıları koruyucu cam taktıklarını söylüyor. Özellikle Moon Swatch'lara. Hani bu o kadar popüler olamamış Moon Swatch'lara göre ama bunun da bunun için de koruyucu satıyorlardı. Ben de dedim ki madem öyle sonradan pişman olacağımıza alalım bir tane takalım. Şöyle temizleyelim. Bakalım becerebilecek miyim takmayı. Hop. Yani onu taktık, bunu tekrar kurulama bezi gibi kullandık ama neyse. Şöyle takalım. Kurulayalım daha doğrusu. Şimdi burada ne diyor? Önce bu tarafı çıkart. Sonra burayı çıkart diyor. Hadi bakalım. Şimdi bakayım. Güzel. Tam ortasına denk getirmeyi başarabilirsem güzel. Hadi bakalım. İşte bu tarafı çıkart dediği yere çıkarttık. Şimdi anam. Vay ki ne vay. Şurayı böyle taktık. Sonra bu tarafı çıkart diyor. Yani bunu çıkarttığımız zaman E ha, altında da bunun bir şey var. Sonra burayı böyle yapıyoruz. Ve camımıza koruyucumuzu takmış oluyoruz. Şu çöpleri kenara koyalım şimdilik.
Çizilmez caz takalım derken daha da şey yapmayalım. Evet. Ya bence fena olmadı. Yani muhtemelen bunu çıkartırım ben sonra ama çünkü ekstra bir yükseklik verdi cama. Çok ideal bir durum değil. Yani görüntü olarak çok bir şey olmuyor. Belki çıkartmayabilirim. Bakarız. Biraz kullanayım. Gördüğünüz gibi son durumda saat bu şekilde. Sistem elli bir mekanizmasını artık çok daha rahat görebiliyoruz. Hani arkasına böyle güzel bir sistem koyup da NATO kayış kullanarak bunu gizlemeleri de ayrı bir enteresanlık olmuş ama bilmiyorum neden bunu tercih etmişler. Ama görüntü olarak güzel aslında. Ama çok kullanışlı gelmedi bana. Kayışımız bu şekilde. Bunu taktık. Takalım bakalım kolumuza nasıl olacak. Şu, siz de şöyle kenara gidin, dağılın. Evet. Saatimiz burada. Saatlerimiz de on kırk beşe yaklaşıyor. O zaman saatlerimizi ayarlayalım. Bu videoda buluşalım. Bu videoyu saat kaçta izlediğinizi yorumlara yazın. Bakalım ilk videomda ne kadar yorum gelecek. Bir iki tane gelse yeterli gibi. Ama göreceğiz. Yani kaçırdım bir tane. Ve tek yönlü ve ideal zaten hani tek yönlü olması. İki taraflı gitse bir anda ne kadar nefesim kaldı derken dalgıç gider yani, Allah korusun. Evet, bu şekilde saatimizin kayışını da değiştirdik. Evet arkadaşlar, bugün saatimizin kayışını da değiştirdik. Yani ben de bahaneyle yapmam gereken bir şeyi, aklımda olan bir şeyi aradan çıkartmış oldum bu videoyla. Gördüğünüz gibi böyle daha demin yakından gösterdim zaten. Bu şekilde uzaktan da göstereyim. Hani fena bir renk uyumu olmadığını düşünüyorum. Eski kayışımız da burada. Yani upuzun bir NATO kayış kullanmaktansa böyle bir kayış kullanmayı tercih ederim. Ve hani kasası plastik olduğu için, biyoseramik dedikleri plastik olduğundan dolayı hani deri bir kayış yerine silikon bir kayış taktım. Ve yirmi bir milimetre kayış da fena oturmadı yani. Hani yirmi bir buçuk milimetre boşluğu olduğu için. Yani yirmi iki de birazcık zorlanabilir belki buraya kayış olarak ama yirmi bir de ideal. Hani eğer aldıysanız, kayışını değiştirmek istiyorsanız aklınızda bulunsun. Yani kanala daha isim belirlemedim. Hani videoyu önce çektim ama muhtemelen isim olarak kendi adımı kullanırım. Çünkü hani ortaya karışık bir video serisi olacak diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak, ben de çok düşünmedim açıkçası. Birazcık başlayayım, ondan sonra kervan yolda düzülür mantığı oldu biraz ama hani eğer izlediyseniz buraya kadar çok teşekkür ederim. Sonraki videoları da olursa inşallah takip etmek istiyorsanız da takip et butonuna basarsanız, beğenirseniz falan mutlu olurum. Neyse, teşekkürler. Bir sonraki videomuzda o zaman görüşmek dileğiyle diyelim. Hem bu arada kapatmadan önce hani daha çok yeni bir kanal olduğu için ve ortaya karışık bir şeyler deneyeceğim için hani merak ettiğiniz bir şeyler olursa ya da şunu yap dediğiniz bir şeyler olursa yorumlara açığım. Ama daha sen kimsin, seni tanımıyoruz, ne önerebiliriz falan da diyebilirsiniz. Bu konuda da haklısınız. Yani aklınıza bir şey gelirse, aa şöyle bir şey olabilir tarzı aklınızda bulunsun. Ama yok derseniz ilerideki videoların altına da yorum olarak yazabilirsiniz. Neyse, gene çok uzatmayayım. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.